Arkadaşlar merhaba, 20 Kasım 2021 bu videoda hem teknik olarak bu hafta beğendiğim hem de uzun vadede beğendiğim DEVA Holding ile ilgili bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi özet şekilde size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. DEVA Holding 2021 3. çeyrek mali sonuçlarında %29 azalışla 139.7 milyon TL net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %22 büyüme göstererek 527 milyon TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %38 artış kaydederek 218 milyon TL'ye ulaştı. Şirketin döviz fazla pozisyonu 974 milyon TL seviyesindeyken finansman gelirleri bulunmamaktadır. MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En sonda 12 gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Şirketin son bilançosunda açıklamış olduğu brüt EFK ve FAVÖK rakamı son 5 yılın en iyi rakamıymış arkadaşlar. Son bilançoda açıklanan FAVÖK rakamı çeyreklikte 218 milyon TL. Geçen yıl 3. çeyrekte bu rakam 158 milyon TL idi arkadaşlar. Net borç kısmına baktığımızda da şirketin net borcu 415 milyon TL'den yaklaşık 90 milyon TL net borcu artmış. 504 milyona çıkmış arkadaşlar. Hatta 505 milyona çıkmış. Artış bir yılda net borçta %22 oranında arkadaşlar. FK oranı 7.42 ve PDDD oranı ise 2.54 seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verim oranı da %1.33 olmuştur diye belirtilmiş. Tabi burada döviz fazla pozisyonu çok iyi arkadaşlar. 974 milyon TL dövizin arttığı bu dönemde döviz fazla pozisyonu olan şirketlerin avantajına bir durum oluyor arkadaşlar. BIST 100 endeksi son bir yılda %32 değer kazanırken DEVA ise %11 değer kazandı. Son bir yılda en düşük 21.50 seviyesini gören hisse en yüksekte 35.54 seviyesini görmüş. İndikatörler şu anda tamamı yeşil arkadaşlar. Yakın tarihleri size aktaracağım. CCI artı 100 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son 3 gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girerek yükselişin belki bir süre daha devam edebileceği yönünde işaretler veriyor. Momentum aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son 3 gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girmesi yükselişin bir süre daha devam edebileceği şeklinde değerlendirilebilir. RSI ile ilgili de artı 70 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son bir gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girmesi yükselişin bir süre daha devam edebileceği yönünde değerlendirilebilir. Stokastik ile ilgili de artı 80 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Hareketli ortalamasını yukarı yönde kesmiş olması çok kesin olmasa da kısa vadeli bir yükseliş olasılığına işaret ediyor olabilir diye belirtilmiş. Aylara göre değişime baktığımızda da arkadaşlar hisse içinde bulunduğumuz Kasım ayında ay başından bu yana %11.7 oranında yükselmiş. Geçen ayda Ekim ayında da %5.7 oranında hisse yükselmişti. Ve Ocak ayında arkadaşlar son 4 yıldır hissenin yükseldiğini görüyoruz. Son 3 yılın ortalamasında da Ocak ayında hisse %14.17 oranında yükselmiş. Yani 2021, 2020, 2019 ve 2018 yıllarında Ocak ayında hisse hep yükselmiş arkadaşlar. Yani Ocak ayı şu aşamada bu hisse için olumlu gözüküyor ve dönemsel BIST relatif analizinde de Ocak ayında son 3 yılın ortalamasında BIST 100 endeksine göre de hisse %6.7 daha fazla getiriye sahip olmuş. Ve aylık bazda yabancı işlemlerine baktığımızda da arkadaşlar yılın ilk 7 ayında yabancıların net satış pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Yani her ay yabancılar net satış pozisyonunda olmuşlar. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz ayı tamamında yabancılar satış pozisyondaymış. Ağustos ve Eylül'de yabancılar biraz yaklaşık 15 milyon TL'lik alım yapmışlar ve Ekim ayında da yabancılar yine 13.3 milyon TL'lik satış pozisyonuna geçmişler arkadaşlar. Sektörel oranlara baktığımızda da Deva Holding FK oranı 7.42 ve PDDD oranı 2.54 arkadaşlar. Ve bu oranlar sektörün altında arkadaşlar. FAVÖK marjı da çeyreklikte %41.37, FAVÖK marjı da sektör ortalamasının üzerindeyken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor diye de belirtilmiş. Yani sektöründeki diğer firmalara göre şu aşamada iyi gözüküyor arkadaşlar. Ve indikatörler de şu aşamada olumlu ve hisse içinde bulunduğumuz Kasım ayında da %11.7 oranında yükselmiş ve Ocak ayı da son 4 yılda hisse için pozitif arkadaşlar. Bunları size aktarayım. Deva Holding ile ilgili söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben analizi özel şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.